Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G için en iyi tablet, telefon değil tabletlere bakacağız. Buradan direkt ilk olarak iPad yazalım. iPad sekizinci nesil alınır. Güzel, altmış F P S veriyor diye biliyorum. Kasma ve sıkıntısı yoktur. P U B G rahat oynatır bence. iPad Air. Hele bunu kesinlikle, hani paranız varsa. iPad mini beş. Bu güzel cihaz. Hatta benim de almayı düşündüğüm bir cihaz. Hani açıkçası alınır mı? yüzde yüz alınır. Önerir miyim? Öneriyorum. Ee, video hızlı olacak biraz. Sizi e, fazla bölmemek için. iPad Pro yüzde yüz alınır. Hani gördüğünüz gibi. Evet, iPad'ler bu kadar zaten arkadaşlar. yedinci nesil kasıyor diye biliyorum artık. Hemen ondan sonra gelelim buradan Samsung tablet. Samsung Galaxy Tab S altı Lite, bu güzel P U B G oynatır. Ekranı büyük biraz ama sizin için bir sıkıntı olacağını sanmam. Burada Samsung Galaxy Tab A yedi. Bu da oynatır bence rahat. Ama arada bir sıkıntı yaşayabilirsiniz sonuçta. Ondan sonra burada hemen Tab S altı yine. Tab S beş e. Bu cihaz da çok iyi. Bunu da alabilirsiniz. Samsung'da başka cihaz yok. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Böyle hızlıca böyle bir şey oldu. Kendinize iyi bakın. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun. Her kendinize iyi bakın. Bye bye.